Devamen.
Tamam. Şu değil mi lan işte bu? İzlerken korunmayı ihmal etmeyin. Oğlum banlanmayalım. Mert abinin TikTok videosunu izledim mi bilmiyorum. Durun bir dakika, bir sesi kapatıyorum. Aranızda crash yiyen oldu mu yayın izlerken? Allah'ım çok cringe'leneceğiz ya. Baştan söyleyeyim. Bu izleyeceğimiz içerikleri dalga geçmek için dalga geçeceğim lan.
Kıskan TikTok'ta pis yorum at. Size veremem prim oyalan. Benden uzakta durup oyalan. Bunu duyun
Hayır abi yani bazıları o kadar cringe ki harbiden yani. İnsan evladının yapmaması gereken şeyleri yapanlar var ya.
deme oyalan.
Bak kendi başıma triggerlandım şu an.
Kıskan YouTube'da pis yorum at. Size veremem prim.
Arkadaşlar bana diyorlar ki sen bu gözlüğü kıramazsın. Bu gözlük 300 lira diye kıramazsın diyorlar. Hadi izleyin o zaman.
<laughs> Kıramadım amına koyayım.
Yo. <laughs> Evet. Yok artık. Belki. Evet.
Dur dur dur. Sakın geçme. Biraz yaklaş. Biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaşır mısın lütfen? Çünkü sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Ama sen çok tatlısın.
Neden ya?
Bakın, bakın, güzelliğime bakın. Sizde olmayan asalete bakın. Yapın, yapın, fesatlık yapın. Sizde
Ella que me lo ponga pa' atrás, tra, tra, pa' tra, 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 pa' tra, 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 pa' atrás.
Ne diyeyim ki ben şimdi ya? Yorum yapılacak da bir şey yok ki arkadaş. Yani dil atan bir dayı var. Sağda va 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 diyen <laughs> kadın var. Şevki abi ne yapıyorsun ya?
Lan bu ne böyle lan, bu neyin nesi ya? Allah Allah. Ecit mecit şeyler beni buluyor lan. Cart curt bu dondurma gibi böyle. Bu ne böyle ya?
Bir tadına bak lan kanki.
Bir bakayım bunun tadına. Ha yumuşacık vallahi lan bunu yiysen ha.
Beğendin mi?
Lan bu neyin nesi böyle lan?
Ne bunda bir şey yok.
Aa, dondurma. Nedense bu hayatta çok sevdiğim şey. Yalamayı sevdiğim çok çok şey.
<laughs> Yalamayı sevdiğim çok şey.
Aa, dişim yok.
Ya dayı, dayı ne yapıyorsun dayı?
Aha, dişim yok.
Adam gitmiş pahalı araba almış, herkesin gözüne sokuyor. Valla ben hayatta sokmam. Lüks olduğu bile anlaşılmıyor.
Şimdi bak bu dayı belli taşak geçiyor.
Markası belli olmuyor. Adamlık budur işte. <laughs> Velhasıl kelam görgüsüz olmayın. Ya
Yürü be. Sonuna kadar hak veriyorum. Sonuna kadar hak veriyorum. Aklıma da her logo gördüğümde bu böyle közcü tipinde kolunda saat, Instagram'a atılan o böyle karartma efektiyle direksiyon tutulup ya da böyle bir radyoyu çekerken ama radyoda ne çaldığını çekerken arabanın logosunu da gösterme açısıyla vurgu yapılan içeriklere çok tilt oluyorum. Görgüsüz olmayın.
Soyadımın şirin olduğuna bakma. Yeri geldiği zaman milletin canını o kadar çok yakarım ki. Aklınız şaşar.
I got supplies.
Ara
Evlerinde lambaları yanıyor. Göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor. Göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor.
Ben logoyu mu çekiyorum amına koduklarım beni niye dik? Ne sen benim chatime küfür mü ediyorsun lan? Sen de yapıyor musun lan onu? Mert yapıyorsan senin ben ta ağzına sıçayım. Bir dakika gel bakayım sen mi ya? Hayırdır lan?
Efendim abi.
Hayırdır?
Ben logo mogo çekmiyorum. Ben sadece müziği atıyorum yani. Beni etiketlediler, o yüzden onlara küfür ettim.
Hiç attı. <laughs> Niye etiketlediler? Demek ki yapmışsın ki etiketliyorlar amına koyayım.
Hayır, boş yapıyorlar ya. Ben ne zaman logoyu çekip atmışım? Görgüsüz müyüz biz?
Bir dakika dur şöyle anlarız. Mert'in arabasının markası ne?
Markayı anlarlar abi, o zor bir şey değil ki.
<laughs> Şaka yapıyorum lan. Dur bakayım bir chat'e sorayım.
Buna koduklarımı ezberlemişler.
<laughs> Mereles. Ya Mereles vardı bir tane ya. Dur bir dakika. Hatırlıyor musun onu Mert?
Melit Melit.
Hayır hayır.
<laughs>
Mercedes satmak almak isteyen miydi?
Ha, Melit Melit.
Ha. <laughs>
Alo merhaba. Abi bize bir meres lazım ya. Meres meres. Araba araba. Seni aradım. Seni aradım. Seni aradım seni. İnternette araba var. Meres var meres. Seni aradım.
Ya
Seni aradım meres meres. Araba alacağız biz. La bir meres alacak meres meres.
Labi Mereles olacağım.
Ha. Ne kadar satıyorsun? Ne kadar satıyorsun? Alo ne kadar satıyorsun? Ne kadar, parası ne kadar? Ne kadar satıyorsun? O araba ne kadardır? He. Çok. 3,5. 3,5 3,5. Oluyor mu olmuyor mu? He. Urfa Urfa. He. Dört olsun.
Neyse aklıma geldi. Evet Mert, senin bu arada bir şaka bir yana Mert'in böyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Adam sonradan böyle görgüsüzlükler olan bir adam değil arkadaşlar. Yedirtmem yani. Değil mi Mert kardeşim?
Eyvallah abi. Ben yani müziği atıyorum. Müzik benim amacım. Yoksa
Hiç peki müziği atarken böyle logoyu gösterdin mi?
Allah Kur'an'ı bir kere bile yapmadım. O görgüsüzlük abi, ben kime neyi kanıtlayacağım da şeyi göstereceğim, evet.
Ya bu arada bak şimdi görgüsüzlük değil. Yani şöyle. Sen Hayır oğlum.
Bence görgüsüzlük abi. Videoyu çekerken şimdi birden Mercedes logosunu çekmek, bunu yapan varsa görgüsüzdür benim gözümde.
Bak. Bunun bilerek yapılması görgüsüzlük zaten. Yani hani ne olmuş yani? Hani bu arada sadece araba lüks olduğu için değil. Genel olarak yapmak zaten komik. Ben gülüyorum ya, ne bileyim böyle gözüne sokmalık, bak ben buna biniyorum, ben bunu kullanıyorum diye. Ama Mert yapmaz öyle bir şey.
Yok ya, yapmıyorum abi. Bak, kanıtlarım 1,5 yıllık bunların arşivi duruyor Instagram'da.
Mert abim candır, gerisi hikaye demiş kardeşim benim.
Eyvallah kardeşim.
Neyse. TikTok cringe o videoya devam ediyorum bak.
Hadi iyi seyirler abi.
Hadi mucuk gelirim yine.
Bizim kimseden çekindiğimiz falan yok. Unutmayın ki kral olsanız kraliçeyi sikeriz.
Siz ölmeyi bayılmaz zannediyorsunuz. Ben sizi de biliyorum. Stajyer mafyalar. Çat çat.
Benim abim bir çiğ köfteci.
Ne olmuş?
Seni dürüme sarıp yer.
Olamaz.
Çiğ köfte yer misin?
Hayır.
Çiğ köfte yer misin?
Hayır.
Yemezsen yeme, ben yerim.
Ağzı kapalı olan
<coughs> Bu arada reisi görüyor musunuz reisi? Az önceki TikTok'ta hiçbir şey anlamadım.
Antep fıstıklarını bile çöpe atıyorum ben. Kimsenin tribini çekemem canım. Net.
Reis ama atılmaz ki o da ya. Canım çekti şimdi. Orhan Kaya. Yok nimet şeyi yapmayın. Nimet ayrı konu da. O da atılmaz yani.
Ben zengin bir koca bulacağım kendime. Senin gibi ne olacağı bilinmeyen biriyle evlenir miyim hiç?
<laughs> Ya teyze. Gülbahar abla yapma.
Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Kafasına mermi yerken elindeki sigarasını bırakmayan adam size vatanını mı bırakacak? Gökteki kartallara, yerdeki aslanlara, dağdaki bozkurtlara selam olsun.
Ona yok. Bak seni bir daha uyarmayacağım. Kuzenimle düzgün konuş. İstanbul'a getirttirme beni bir daha. Akıllı ol.
Oğlum TikTok'tan racon mu kesiyorlar? Videolarımda oynayacak manken gibi dansöz arıyorum.
Videolarımda oynayacak dansöz arıyorum. Şöyle manken gibi videolarımın izlenme oranını bayağı bir arttıracak, oynamasını bilen dansöz arıyorum.
Sen beyaz atlı prensi beklersin ama seni almaya siyah pas atlı aşiret çocuğu gelir delal mı?
Yo. <laughs> Evet. Yok artık. Belki. Evet. 7.
Engo Baki. Bunlar güzel değil ya. Dur.
Help.
Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın ya. Vallahi yapmayın oğlum. Bunları yarın öbür gün 3-5 sene sonra izlediğiniz zaman ya da birileri böyle işte YouTube'da gördüğü zaman